Kanalımdan herkese merhaba. Bugün etsiz bir o kadar da lezzetli yemek tarifim var. Tam da yaza yakışan. Sizleri bekletmeden hemen yapılışına geçelim. Daha önceden dört adet biberimi bu boyutta kesip hazırlamıştım. Kızgın yağda hafif kızartıyoruz. Ve havlu kağıt serdiğim tabağa alıyorum. Çok fazla kızartmadan, videoda da gördüğünüz gibi renginin kızarmasına hiç gerek yok. üç adet patatesimi de dilimler halinde hazırlamıştım. Onları da hafif kızartıyoruz. Çok fazla kızartmayın. Patateslerimiz biraz diri kalsın. Tekrar pişireceğiz çünkü. Beni ilk defa bu videoda izliyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni tariflerimden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Patateslerimi de hafif kızartıp yağını iyice süzerek havlu kağıt üzerine alıyorum. Daha önceden bir saat kadar iki adet patlıcanımı tuzlu suda beklettim. Aynı boyutta kesip hazırladım ve havlu kağıt ile kuruttum. Siz de kızartmadan önce patlıcanlarınızı mutlaka kurutun. Patlıcanlarımızı da aynı şekilde kızartıyoruz ve havlu kağıt üzerine alıyoruz. Patlıcan, biber tam da zamanı iken sizlere bu tarifi vermek istedim. Gerçekten bizim evin sevilenlerinden. Kızartma yağından iki yemek kaşığı tencereme aldım. Bir adet kuru soğanımı yemeklik doğrayıp ekliyorum. Soğanları kızarana kadar pişiriyoruz. iki adet büyük boy domatesimi de kabuğunu soyarak yemeklik doğrayıp ekliyorum. Orta ateşte kapağını kapatıyoruz. Domatesler tamamen eriyip pişene kadar yemeğimizi kaynatıyoruz. Bir on dakika kadar yemeğimi pişirdim ve bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı pul biber. Kızartmış olduğumuz patatesleri tek sıra halinde düzeltiyoruz ve ocağımızı bu esnada kıstık. Patateslerin üzerine biberleri düzeltiyoruz. Biberlerin üzerine de patlıcanlarımızı tek sıra halinde düzeltip ocağımızı iyice kısıp bir on beş dakika kısık ateşte yemeğimizi pişiriyoruz. Patlıcanlara yetecek kadar tuz üzerine serpiyoruz. Kapağını kapatıp kısık ateşte on beş dakika yemeğimizi kaynatıyoruz.
Yemeğimiz pişti ve ocağımızı kapatıp on beş dakika dinlendirdikten sonra istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ben yanına pirinç pilavı hazırladım. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.